Hiçbir acının yolluğu ödenmedi. Günlük emeklerin içinde süzüldü terler. Hamal oldu kendinden ağır yüke, hayalinde yarattığı adam nerede? Dünya bunun burası çalıntı kokan öpücükler, hırsızı belli olmayan ortalık malı. Aşkın içinde ihtimal sualleri, sokağın ortasında bir beden çivilendi. Elleri yana düşmüş insan hayali, dinmeyen sevdalarda Eylül akşamı. Düzeltebilirsen eğer yazdığın şiiri, işte bak adam oldun, vurgun reisi. Senin gemin tövbeliyken derin sulara, nerede derin olduğunu bilmeden sür gemiyi. Yelkenin koparsa bu sonbahar gecesinde, Poyraz'a yalvar rüzgarım nerede? Bir rahmet bulur seni yaptığın iyilik çok, nice seneler içinde bir tutam sevgi yok. Dağları haşindir memleketimin. Kaman haykırır, güneşi avucumda tutarım diye, keş durur mu oradan en katili benim diye. Çık ikisinin ortasına, sevgiyi yakala, eşlik etme sakın söylediği son şarkıya. Aşk ustaca kaybetmektir. Sessiz, habersiz, kimsesiz. Hiçbir acının yolluğu ödenmediği gibi, bire bin suçlu bulunursun katil misali. Eğer kalmışsa saklı köşelerde bilen biri, o bile yanılır, sanki hiç yaşamamış gibi.